Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ferit ve Seyran kavuştular arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Ferit ve Seyran'ın kavuşmasına sevinenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tabii ki de önümüzdeki haftalarda Diyar'ın da vedasıyla birlikte tamamen bir kavuşma sağlanacaktır arkadaşlar. Ferit Seyran'ı yalıya getirdi ve en güvenli olduğu yerde yalıda kalacak. Tabii ki de Ferit bu durumu Diyar'a açıklayamayacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi Diyar'la aralarındaki tartışmalar sonucunda da Diyar'a da ayrılık yolu bekliyor olacak. Sizler de Ferit ve Seyran kavuşsun, diğer karakterinin de vedası gerçekleşsin isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Diyar'ın da çok az bir zamanı kaldı. Sinan'ın da aynı şekilde önümüzdeki haftalarda bu karakterlerin vedası gerçekleşebilir. Sizler de Yalı Çapkını severek takip edenler, Seyran ve Ferit'in kavuşmasına sevinenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.